Arkadaşlar destek ve hareket sistemiyle karşınızdayız. Destek ve hareket sistemi içinde kıkırdak doku ve kemik dokuyu anlatarak başlayacağız. Kıkırdak dokunun hücrelerine kondrosit adı verilir. Kondrosit hücreleri 3 tanesi 5 tanesi bir aradadır. Yani bir kapsülün içinde yer alırlar. Kondrosit hücreleri, kıkırdak hücreleri kapsüllü bir yapının içinde bulunurlar. Bir dokuyu doku yapan hücreleri ve ara maddesi vardır. Kıkırdak dokunun ara maddesine özel bir isim vereceğiz. Kondrin. Peki kıkırdak doku sinir ve kan damarı yok. Bu özelliğiyle sinir ve kan damarı taşınmamasıyla epitel dokuya benzer. Beslenme ve boşaltımı bağ dokudan gerçekleştiriyor. Aynı epitel gibi. Omurgalıların embriyo dönemini iskeletini kıkırdak oluşturur. Daha sonra kıkırdak bazı bölgelerde kemikleşiyor. Bazı canlılarda ise kıkırdak embriyo döneminden ömür sonuna kadar hiç değişmiyor. Yani sürekli kıkırdak iskelet taşıyorlar. Bunlar köpek balığı, vatoz. Köpek balığı ve vatozda ergin dönemde de kıkırdak iskelet görülüyor. Peki kıkırdağı sınıflara ayıracak olursak kıkırdak dokuyu hiyalin kıkırdak, elastiki kıkırdak, fibröz kıkırdak. Hiyalin kıkırdak ara madde kolajen lif taşır. Ara maddedeki kolajen lif çok sağlam ve dayanıklı olduğu için basınca dayanıklıdır. Memelilerin embriyo dönemi iskeletini oluşturur. Yani embriyo döneminde iskeletimiz hiyalin kıkırdaktan oluşuyor. Biz de memeli olduğumuz için. Ergin memelilerde eklem başlarında, kaburgaların uç kısımlarında, soluk borusunda ve burunda hiyalin kıkırdak görülüyor. Peki elastiki kıkırdak biraz daha elastiki lifler ağırlıklı olarak var ama kolajen lif de olabilir. Yine sağlam bir özelliği de var. Elastiki liflerden dolayı olabildiğince esnek. Kulak kepçesi, kulak yolu ve östaki borusu gibi yerlerde elastiki kıkırdağa rastlıyoruz. Kulak kepçesi, kulak yolu esneyebilen ve östaki borusu. Östaki borusu da kulakların yutağa açıldığı boru. Östaki borusu bu. Peki fibröz kıkırdak bol kolajen lif taşıyor. Omurlar arası disk gibi çok sağlam bir yerde bulunuyor. Bol kolajen lif taşıdığı için hücre sayısı diğer kıkırdaklara göre daha az. Liflerden hücreye yer kalmamış. O zaman hiyalin kıkırdak, elastik kıkırdak, fibröz kıkırdak diye ayırdık. Hiyalin kıkırdak embriyo dönemi kıkırdak. Elastiki kıkırdak esneme özelliği yüksek olan östaki borusu, kulak kepçesi gibi yerlerde bulunuyor. Fibröz kıkırdak çok kolajen lif taşıyor. Omurlar arası diskler denilen bölgede kemik gibi kıkırdak var. Neredeyse kemik olacak yani.
Peki kemik doku, kemik dokunun hücrelerinin adı osteosit. Osteosit hücreleri osteoblast denilen hücrelerden oluşmuştur. Peki kemik dokunun ara maddesinin organik kısmına osein diyeceğiz. Oseinin içinde bol miktarda protein var. Bu ara maddede aynı zamanda kolajen lifler de var. Kolajen lifler sadece kıkırdak dokuda olmaz. Sadece bağ dokuda olmaz. Aynı zamanda kemik dokunun içinde de görebiliyorsunuz var. Zaten kıkırdak farklılaşarak kemiği oluşturduğu için kıkırdakta kolajen varsa kemikte de kolajen vardır. Peki ara madde inorganik kısmı kalsiyum, fosfat, magnezyum ve potasyum. Bunları bulunduruyor. Peki kemik dokunun ikiye ayırabiliriz. Sert, sıkı kemik doku ve süngerimsi kemik doku diye. Sert, sıkı kemik doku pürüzsüz ve sert bir özelliğe sahip. Bütün kemiklerin dış kısımlarının sert kemik dokuyla kaplı olduğunu bilmemiz lazım. İster kısa kemik olsun, ister uzun kemik olsun fark etmez. Hepsinin dış kısmında ne var? Sert kemik doku var. Uzun kemiklerin gövdesi de aynı zamanda nedir? Sert sıkı kemik dokudur. Bu sert sıkı kemik dokunun içinde Havers boyuna, Volkmann enine kanallar vardır. Bu kanallar sayesinde sinir ve kan damarları taşımış olur. Kemik doku Havers ve Volkmann kanalları sayesinde sinir ve kan damarları taşınmış olur. Burada bir şey atlamayalım. Kalsiyum, fosfat, magnezyum, potasyum kemik dokunun ara maddeleri aşırı miktarda birikirse kemik sertliğine sebebiyet verir. Bu da kırılmaları arttırır. Hatta aşırı birikim sonucunda cam kemik hastalığı oluşabilir. Peki bir diğer kemik doku süngerimsi kemik doku gözenekli bir yapıya sahip. Uzun kemiklerin baş kısımları. Uzun kemiklerin baş kısımları. Şurada böyle yuvarlaklı çizdiğimiz kısımlar. Kısa ve yassı kemiklerin ise gövdelerinde, içinde bulunuyor. Dış kısmı sert kemik dokuydu ama iç kısmı ne? Süngerimsi kemik doku. Yassı kemiklerde de kısa kemiklerde. Dış kısımlarda sıkı kemik doku var. Merkezde içerisinde süngerimsi var. Şeyde ise uzun kemik, şuradaki gördüğünüz şekil. Bunun ise merkezinde sıkı kemik doku yani sert kemik doku. Baş kısımlarında ise süngerimsi kemik doku vardır. Peki bu uzun kemiğin şeklini incelediğimiz zaman uzun kemiklerin en dış kısmında bir zar var. Bu zarın ismi periost. Peri zar demek, ost kemik demek, kemik zarı. Kemik zarı deyince aklımıza kemikte kırılma olduğu zaman bu kırıkların onarılması akla gelecek. Kırık onarma işlemini periost alıyor. Kemiklerin en dış kısmında bulunuyor. Enine büyümede etkili aynı zamanda periost. Yani şuradaki zar kemiğin enine büyümesinde, bu önemli, enine büyümesine etkili. Aynı zamanda yıpranan kısımların onarılmasında, kırıkların onarılmasında periost önemli bir yere sahiptir. Peki Uzun kemiklerin gövdesinde sarı kemik iliği var. Yani daha çok sıkı kemik dokunun bulunduğu yerde bir ilik varsa o sarı iliktir. Sarı ilik bol miktarda kan hücresi üretebilir. Peki süngerimsi kemiğin içinde de kırmızı kemik iliği var. Kırmızı kemik iliği de kan hücresi üretir. Kırmızı kemik iliğinde mesela daha çok al yuvar üretilirken sarı kemik iliğinde ak yuvar üretilir. Eğer al yuvar üretimi çok fazla üretilmesi gerekiyorsa sarı kemik iliği kırmızıya dönüşüp al yuvar üretimine destek verebilir. Bir de bu kemiklerin baş kısımlarında şöyle kolye takar gibi boyuna kıkırdak doku halkaları var. Bu kıkırdak doku halkası uzun kemiklerin boyuna büyümesinin etkili. O zaman uzun kemiklerin boyuna büyümesine etkili yapı plak kıkırdak dokudan yapılmıştır. Hem burada var hem burada var. O zaman enine büyümesine etkili olan yapının ismi periost. Boyuna büyümesinde etkili olan yapının ismi plak. Enine büyümesinde etkili olan periost. Boyuna büyümesinde etkili olan kıkırdak doku plağı. Peki kemik dokunun görevleri vücudun şekil ve direnç kazanmasını sağlamak, kasları ve iç organlara tutunacak yapı oluşturmak, kas ve eklemlerle birlikte hareket etmek. Kas ve eklemlerle birlikte hareket ederek vücudun hareketini sağlamak, beyin, kalp, akciğer gibi önemli iç organları korumak, kemik ilikleriyle kan hücresi üretmek, vücudun ihtiyacı olan kalsiyum, magnezyum, fosfat, potasyum gibi mineralleri depolamak. Yani mineral depo merkezi kemik dokudur. Şekil vermek, iç organlara tutunacak yapı oluşturmak, kas ve eklemlerle birlikte hareket, beyin, kalp, akciğer gibi organları koruma, kemik iliği sayesinde kan hücresi üretme, aynı zamanda mineral depolama. Peki kemik oluşumu özellikle ileride göreceğimiz konulardan ektoderm, mezoderm, endoderm. Mezodermden kaynaklanıyor. Mezoderm embriyonik dönemdeki orta tabaka, kemik doku da bu orta tabakadan oluşuyor. Peki iki türlü olabilir. Bağ dokunun farklılaşmasıyla veya kıkırdak dokudan oluşabilir. Peki kemik oluşumunda etkili faktörler nelerdir? Bir, vitaminler. D vitamini sayesinde kemiklerimizde fosfat ve kalsiyum emilimi daha çok gerçekleşiyor ve kemiklerimizin ihtiyacı karşılanmış oluyor. D vitamini kemik gelişiminde önemli bir yere sahip. Fosfat ve kalsiyum emilimini arttırarak kemiklerin gelişimini hızlandırıyor. A vitamini kemiklerin büyümesini sağlıyor. C vitamini ise zayıflama ve kırılmayı engelliyor. O zaman hangi vitaminler etkilidir kemiklerin oluşumunda dersek DAC. DAC vitamini. D, A, C. Peki hormonlardan kalsitonin kandan kemiğe geçirerek kemiklerin sertleşmesini sağlıyor. Paratormon ise kemikten kana geçerek kemiği dengeliyor. Kemiğin içindeki kalsiyumu dengeliyor.
Yine STH hormonu, büyüme hormonu kemiklerin gelişiminde kemiklerin gelişim aşamalarını ayarlıyor. Yaşa göre, insanın yaşına göre hangi uzunlukta kemik olacağını ayarlıyor. Cinsiyet hormonları da erkeksi kemik yapısının ve dişisel kemik yapısının farklılaşmasında etkili. Peki kemik gelişiminde diğer bir faktör mineraller. İşte bu kalsiyumdur, magnezyumdur, fosfattır. Mineraller önemli bir yer sahip. Genetik faktörler önemli. Anne ve babasından daha uzun boyluluk geni almışsa bu kemikler daha çok gelişecek ve daha uzun boylu olacaktır. Veya tam tersini düşünebiliriz. Beslenme, genetik yapısı çok uygun olsa bile uygun besinle beslenmezse kemik gelişiminde gerilik olabilir. Uygun vitamini almazsa, mesela D vitamini eksikse o da besinle alınıyor. Kemiklerde eğri büğrü büyüme yani raşitizm görülebilir küçük çocuklarda. Demek ki kemik oluşumu ya bağ dokudan ya kıkırdak dokudan. Etkili faktörler vitamin, hormon, mineral, genetik faktörler ve beslenme olarak 5 grupta inceleyebiliriz. Peki iskelet sistemi, belli başlı iskeletlere sahibiz. Bunlardan canlılar belli başlı iskeletlere sahip. Bunlardan bir tanesi hidrostatik iskelet. Hidro su demek. Su basıncının, su kuvvetinin etkisiyle oluşan iskelet. Vücut sıvısı ve kanın oluşturduğu destek ve hareketteki etkili yapıya biz hidrostatik iskelet diyoruz. Özellikle örnek olarak solucanları verebiliriz. Solucanların hidrostatik iskeletleri vardır. Peki dış iskelet şekil olarak görüyoruz. Kasların üzerinde bulunan, mesela bizim nasıl derimiz var. Onlarda deri yerine bir iskelet var. Kim? Dış iskelet gözükenler. Yengeç, istakoz, midye, böcek, örümcek, çok ayaklı. Peki böcek, örümcek, çok ayaklı özetle kitinden oluşan. Kitin azotlu bir şekerdir. Bir dış iskelet bulunurken yengeç, istakoz ve midyede kalsiyum karbonattan oluşan bir dış iskelet var. Peki dış iskeletin özelliği ne? Üzerinde vücut örtüsü yok. Yani bir deri yok. Büyümeyi ve su kaybını sınırlar. Mesela kitinden oluşan bu dış iskelet böceklerin büyümesini engelliyor. Böcek büyümek istiyorsa ilk önce iskeletini eritiyor, dış iskeletini. Büyüyor. Büyüdükten sonra tekrar iskelet oluşturuyor. Bu olaya iskelet değişimi manasına gelen kabuk değişimi diyoruz. Böcekler büyüyebilmek için kabuk değiştirmek, iskelet değiştirmek zorundadır. İçeriden bir salgıyla kitini eritirler. Büyürler, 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 büyürler. Yeniden kitin oluştururlar. Bu olayın adı kabuk değişimi. O zaman dış iskelet üzerinde başka bir örtü yok. Büyümeyi engelliyor. Bu kötü bir şey gibi. Su kaybını engellemesi yalnız iyi bir şey. Bu sayede çok az suyla çok uzun süre yaşayabiliyorlar. Peki iç iskelet, kendimizi düşünebiliriz. Şu kırmızıyla gösterdiğimiz kemik olsun. Onun etrafında kaslar var. O zaman dış iskeletle iç iskeletin farkı şu gibi. Burada İskelet kaslara veya kaslar iskelete iç yüzeyinden bağlanıyor. Burada bir kas var. İskeletin iç yüzeyinden bağlanıyor. Veya iskelet kasın dışında bulunuyor. Ama iç iskelette kemik en içeride, kemiğin dış yüzeyi var. Kaslar kemiğe dış yüzeyinden bağlanıyor. Kaslar dış yüzeyden bağlıdır. Halbuki burada kaslar iç yüzeyden bağlıdır. Aradaki bu farkı görebiliyorsunuz. Çıkartabilirsiniz. Soru da gelebilir buradan. Peki kaslar kemiğe dış yüzeyinden bağlı iç iskelette. Bizim iskeletimiz bu da. Mezodermden gelişiyor tabii ki burada. Üzerinde vücut örtüsü var. Hem kas gibi hem de deri gibi. Büyümeyi ve su kaybını sınırlaması. Halbuki dış iskelet büyümeyi de sınırlıyordu. Su kaybını da sınırlıyordu. Bu kötü gibiydi, bu iyi gibiydi. Büyümeyin sınırlanmaması adına iyi bir şey. Ama su kaybını sınırlayamaması adına kötü bir şey. İç iskelet adına da. Diğerinin tam tersi. Omurgasızlarda sünger ve derisi dikenlerde çok ilginç. Omurgasız olmalarına rağmen iç iskelet benzeri bir yapı vardır. Yani iç iskelet vardır. Omurgalıların ise tamamı. Balık, kurbağa, sürüngen, kuş, memeli hepsinde iç iskelet vardır. Köpek balığı ve vatozda kıkırdaktan oluşan iç iskelet vardır omurgalılarda. Şeyde ise, diğerlerinde ise hem kıkırdak hem de kemikten oluşan bir iç iskelet vardır. O zaman dış iskelet büyümeyi ve su kaybını sınırlar. İç iskelet büyümeyi ve su kaybını sınırlamaz. Dış iskelette kaslar kemiğe dış yüzeyinden bağlıdır. Özür dilerim. İç iskelette kaslar kemiğe dış yüzeyinden bağlıdır. Dış iskelette ise kaslar iskelete iç yüzeyinden bağlıdır. İnsanda iskelet sistemi. İskelet sisteminde ilk önce kemik çeşitleriyle başlayalım. Uzun kemikler, kol ve bacaklarımızdaki kemikler. Genel itibariyle şekilleri böyle. Boyu eninden fazla olan kemikler, uzun kemik. Kısa kemikler, el ve ayak bilek kemikleri. Şöyle biraz daha kısa. Peki yassı kemikler, göğüs kemiği, kafatası kemikleri ve kaburga kemikleri yassı kemikler olarak incelenebilir. Peki düzensiz kemikler, omurlarımız, omuriliğin içinden geçtiği, omuriliğin dışındaki kemikler, düzensiz kemikler. Bazı yüz kemikleri de böyle. Peki oval kemik, diz kapağı, oval kemik. Parmak kemikleri, bazı arkadaşlar kısa zannediyor. Parmak kemiklerinin boyu eninden uzun olduğu için, daha fazla olduğu için parmak kemikleri de uzun kemikler arasında değerlendirilmeli. Bu arada sarı kemik iliği sadece uzun kemiklerde var. Diğer kemik çeşitlerinde sarı kemik iliği bulunmaz. Bu önemli bir soru çıkabilir. Sadece uzun kemiklerde sarı kemik iliği var. Kısa, yassı, düzensiz ve ovalde sadece kırmızı kemik iliği var. Sarı kemik iliği bulunmaz.
Uzun kemiklerde hem sarı hem kırmızı bulunur. Uzun kemikler Galatasaraylı. Kısa, yassı, düzensiz ve oval kemikler ise sadece kırmızı. O kadar. Sadece kırmızı. Peki arkadaşlar bu işte yüz kemiklerini teker teker isimlerini ezberlemeye gerek yok bence. Sayılarını da ezberlemeye gerek yok. YGS ve LYS için. Ama yine de isimlerine bir aşinalık duymakta fayda var yani. Peki baş iskeleti, gövde iskeleti ve üyeler olmak üzere iskeleti 3 kısımda inceleyeceğiz. Baş iskeletimizde 22 kemik var. Bunun 14 tanesi yüzde, 8 tanesi kafatasında bulunuyor. Yüzdekiler tırnakçık, elmacık, burun, boynuzcuk, üst çene, damak, sapan, alt çene. Bir insan sınavda çıksa alt çeneyi tahmin edebilir. Üst çeneyi tahmin edebilir. Damağı tahmin edebilir. Burunu tahmin edebilir. Elmacığı tahmin edebilir. Burada biraz zor olan tırnakçık akılda kalması. Boynuzcuk böyle cık cık diye gidiyor. Biraz da sapan. Bunlara dikkat etmek lazım sınavda. Hani isim olarak çıkarsa zor bir soru olur. Kafatası. Kafatasında alın kemiği, art kafa, temel kemik, kalbur kemiği, yan kafa ve şakaklar var. Burada da mesela alını tahmin edebilirsiniz. Art kafa ve yan kafa da tahmin edebilir. Akılda biraz zor kalan temel ve kalbur. Ona dikkat etmeniz lazım. Şakaklar da tahmin edebilir. Temel ve kalbura dikkat edin kafatası kemiğinde. Peki gövde iskeleti bir baş iskeletiydi. İki gövde iskeleti. Gövde iskeletinin ilk kısmında omurga. Omurga sırasıyla boyun 7 tane kemik var. Sırt 12, bel 5, sağrı 4, kuyruk sokumu 5. Toplamda 33 kemikten oluşuyor. Sınavda şurası gelebilir belki. Boyun omurlarının birincisi atlas, ikincisi eksen. Atlas ve eksen birlikte çalışarak baş hareketlerini kolaylaştırıyorlar. Baş hareketleri atlas ve eksen sayesinde olur. O zaman gövde iskeletinde ilki omurga. Omurgada boyun, sırt, bel, sağrı ve kuyruk sokumu olmak üzere bölgeler var. Boyunun birinci kemiğinin, birinci omurunun adı atlas, ikinci omurunun adı eksen. Bu iki kemik sayesinde baş hareketlerimizi bu kadar mükemmel ve mucizevi bir şekilde yerine getirebiliyoruz. Peki göğüs iskeleti. Gövdede ikinci sırada göğüs iskeleti. 12 çift kaburgamız var. Bir tane de göğüs kemiğimiz var. Hepsi arkadan omurlara bağlı. Kaburga kemiklerinin hepsi omurlara bağlıdır. Peki önden ilk 7 çifti göğüs kemiğine doğrudan bağlıyken 8, 9 ve 10. çiftler 7. kaburga ile birleşiktir. 7. kaburga sayesinde göğüs kemiğine bağlanır. Arkadan hepsi Omurgaya bağlı. Öndekilerin 8, 9 ve 10.sü 7. çifte bağlı. 11 ve 12. çiftlerin uçları ise serbest. Yani hiçbir şekilde göğüs kemiğine bağlanmıyor. Peki omuz kemeri önden iki köprücük, arkadan iki kürekten oluşuyor. Kalça kemeri, leğen kemikleri, kasık kemikleri ve kalça kemikleri. Bunlar bir aşinalık olması yeterli. Sınavda bu aşinalıkla soruları yapacağınıza inanıyoruz arkadaşlar. Çok ayrıntıya girmeye gerek yok. 3. Üyeler. Arkadaşlar üye deyince aklımıza alt üyeler yani bacak diye tabir edebiliriz. Üst üyeler ise kol diye tabir edebiliriz. Alt üyeyi de bacak ve ayak diye ayıracağız. Üst üyeyi de kol ve el diye ayıracağız. Mesela burada alt veya üst fark etmez. İsterseniz kol olarak bakarsanız veya bacak olarak bakarsanız üstte bir tane uyluk kemiği var bacakta. Uyluk. Daha sonra şu yukarıda bir diz kapağı. Aşağı doğru indiğimiz zaman kaval ve baldır. Ön tarafa bakan kaval, arka tarafa bakan arkadaşlar baldır. Daha sonra şurada ayak kemiklerinin içinde 7 tane bilek kemiği var. Bilekten sonra tarak kemikleri geliyor. En son ise parmaklar geliyor.
Hocam kolay gelsin.
Sağ olun, Allah razı olsun. Peki şurada üst üyeler kol ve el olmak üzere ikiye ayrılıyor. Kol şu yukarıdakini düşünürsek pazu. Daha sonra şöyle ellerimiz öne gelecek şekilde baktığımız zaman ön taraftaki ön kol, dirsek arka tarafa bakıyor. Yine bilek kemikleri var. Yalnız burada ayakta bilekte 7 kemik var. Burada 8 kemik var. Arada tek farklılık elde bilek kemiklerinin bir tane fazla olması. Bir de şu farklılık var. Bacakta diz kapağı varken kolumuzda, kol bölgesinde böyle diz kapağı gibi kemiğin bulunmaması. Tarak kemikleri 5 tane, parmak kemikleri 14 tane. Peki eklemler. Biz eklemleri şöyle ayırabiliriz. Oynamaz eklem, yarı oynar eklem ve oynar eklem diye. Oynamaz eklemler kemikler sıkı bir şekilde birbirine kaynaştığı bölgelerde görünüyor. Mesela kafatası, yüz ve kuyruk omurlarında böyle. Peki yarı oynar eklem sınırlı bir hareket söz konusu. Boynumuzda, sırtımızda ve bel omurlarında bu görülebiliyor. Omurlar arası kıkırdak doku, omurlar arası kıkırdak dokudan oluşan diskler var. İster arkadaşlar oynamaz olsun, ister yarı oynar olsun. Bunlarda eklem sıvısı ve kapsülü yoktur. Peki eklem sıvısı ve kapsülü kimde vardır? Oynarda vardır. Peki oynar ne? Tam hareket edebilen eklemler. İki kemiğin baş bölgelerini birleştiren bağ dokudan yapılmış çok yönlü eklem bağları var. Bu eklem bağları eklem kapsülü içeriyor. Şekile bakarsak şu maviyle gösterdiğimiz bir kemiğin baş kısmı. Diğer maviyle gözüktüğümüz diğer kemiğin baş kısmı. Bu kemikleri birbirine bağlayan eklem bağları var.
Yine kemiklerin birbirine bağlanması sağlayan ligamentler var. Ligamentler var. Yine kemiklerin baş kısmında menisküs dediğimiz şapkacıklar var. Menisküs bazı eklemlerde kıkırdaktan oluşan yastık çıkıntılardır. Bu yastık çıkıntılar sayesinde kemiklerin birbirine değmesi engellenmiş olur. Şuradaki ligamentler ise iki kemiği birbirine bağlayan özel bir yapıdır. İki kemiğin birbirine bağlanması sağlayan yapı ligamenttir. Bu kemiklerin birbirinden ayrılmasını engeller. Birbirine tutulması sağlıyor. Şuradaki yapılar ise eklem bağları ise kemiklerin hareketleri sırasında oluşabilecek farklı yönlere kaymayı engelliyor. Eklem bağları eklemin düzgün bir şekilde olması sağlıyor. Şurada bir zar var, mavi zar. Onun adı sinovial zar. Dışarıda kırmızı bir yapı var. Onun adı da kapsül. Bu sinovial zarın içinde bir sıvı var. O da eklem sıvısı. Bu eklem sıvısının olması sayesinde kemikler çok rahat hareket edebiliyorlar. Bu oynar bir eklemin şekli olduğu için kapsül var en dış kısımda. Eklem, sinovial zarın, eklem zarının üzerinde kapsülle kaplı. O zaman eklem sıvısı ve kapsül sadece oynar eklemde görülüyor. Ve oynar eklemde eklem bağları, ligamentler ve bağ dokudan oluşan menisküs denilen yapılar var. Futbolcular falan menisküs ameliyatı geçiriyorlar. Bu menisküs ameliyatlarında şu bölgelerde kıkırdak halkalarda oluşan yastıklar var. Peki kapsül iç yüzeyde bulunan sinovial zar, sinovial sıvı üretir. Kapsül iç yüzeyinde bulunan sinovial zar, yani şuradaki zar bu sıvıyı üretir. Bu sıvı eklem sıvısı, başka bir ifadeyle sürtünmeyi azaltır ve eklemlerin hareketini çok kolaylaştırır. Özellikle bu oynar eklemler kolumuzun gövdemize bağlandığı yerde, yine bacağımızın gövdemize bağlandığı bölgelerde görülüyor. Tam oynar eklemler. Kolların ve bacakların vücuda bağlandığı yerlerde tam oynar eklem. Her yöne doğru hareket edebiliyor. Böylelikle arkadaşlar iskelet sistemini bitirdik. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kolay gelsin.